Evet, iyi habere içiyorum. Ölüm kararı nihayet çıkmış. Sinan Tara ve diğerleri artık Sahra'nın hayatından ümit kesmiş durumdalar. Tabii Fas polisi de. Bu arada İpek bebek son derece sağlıklı bir şekilde büyüyor. Hey, sana iyi haberler veriyorum. Niye üzülüyorsun?
Kızımı çok özledim.
Sahra, çok yakında kızına kavuşacaksın.
Bir de kötü haberim var yalnız sana. Nil şirkete giriyormuş.
Nil mi? Ne hakla, hangi sıfatla? Demek artık eve de, aileme de, işime de sahip oluyor. Benim olan her şeye.
Üzülme, artık önünde bir engel kalmadı. Ameliyat için hazırsın Sahra.
Galiba en iyi haber bu.
Ben gitmek zorundayım.
İşin mi var?
Evet.
Ameliyat mı?
Bir randevum var.
Özel biri mi?
Olabilir.
İstersen ikimiz birlikte bu gece bir yerlere gidebiliriz.
Yo, sağ ol. Evde kalmayı tercih ederim.
Masana Sahra'nın fotoğrafını koydum. Hoşuna gider diye düşündüm. Nasılsa Sahra'yı bizim dışımızda hatırlayan yok.
Yeni gelen genetik ıslah raporlarıyla geçen ayınkileri bir karşılaştıralım. Benden karar bekliyorlar. Sen de uygun görürsen tabii.
Islah raporlarını bilgisayarına gönderdim. Laboratuvar dosyasında bulabilirsin.
Öyleyse bir saat boyunca telefon bağlanmasın bana. Kimseyle görüşmek istemiyorum.
Peki.
Sahra'yı unutturmamanın yolu öncelikle Atom'u yaşatmaktan geçiyor.
Sinan odasında mı?
Evet. Çalışıyor ama.
Burası bir iş yeri olduğuna göre normal.
Rahatsız edilmek istemediğini söyledi.
Doğrudur.
İnanılır gibi değil.
Anlamadım.
Sinan'ın bir saat kimseyle görüşmemesi gerekiyor Nil.
Öyle mi? Buna kim karar veriyor?
Ben.
Hangi sıfatla?
Özel sekreteri olarak.
Güzel. Ben de onunla aynı evi paylaşan kadın olarak istediğim zaman yanına girebileceğime karar vermiş bulunuyorum. Sence bu hiyerarşi içinde hangimiz üst sayılır?
Uyuz şey.
<laughs> Çalışıyor musun?
Evet öyle.
Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yani evin ve çocukların dışında. Bu resim var mıydı?
Hayır, yeni.
Çok iyi düşünmüşsün.
Ben değil, Feyza yaptırmış.
Neden bu sevimsiz kızı hala yanında tuttuğunu anlayamıyorum Sinan. Kabul et. O hiçbir zaman senin adamın olmayacak. Her zaman Sahra'nın hayaletine sadık kalacak.
İzninle. Feyza'ya ihtiyacım var. Sahra'nın şirketle ilgili tüm strateji birikimi onun beyninde.
Ama sen bu kıza bu kadar yüz verdikçe ileride karın olabilecek birini bile kapıda durdurma hakkını kendinde bulabiliyor.
Nil, cidden çalışmam gerek.
Tamam canım, haklısın. Ben de zaten konsantrasyonun bölünmesin diye gelmiştim. Evlilik prosedürüyle kafanı meşgul etme, ben ilgilenebilirim diyecektim.
Evlilik?
Ölüm ilamı alındığına göre herhalde artık işlemlere başlayabilirim.
Bu konuyu sonra konuşsak.
Öyle şatafatlı bir düğün olmamasında fayda var. Hala acılar tazeyken göze batırmanın bir manası.
Ben henüz bunun için erken olduğunu düşünüyorum.
Efendim?
Henüz erken değil. Çok erken.
Çocuklarına bakıp her türlü ihtiyacını düşünmek için değil ama bunu formaliteye dökmek için erken, öyle mi? Tamam. Galiba yanlış zaman seçtim. Akşam için bir şey istiyor musun canım?
Hayır, sağ ol.
Tören ne zaman?
Ne töreni?
Ölüm ilamı çıkmış. Sahra'ya cenaze töreni yapılmayacak mı?
Bilmem. Bize henüz böyle bir şey söylenmedi. Sanırım buna karar verecek kişi Sinan. Sen niye dert ettin?
Ölülere saygı diyelim. Bir gün hepimiz öleceğiz. Öyle değil mi?
Tanıdık biri mi?
Sen keyfine bak. Pelin'i bekliyordun herhalde. Bakkala mı göndermiştin?
Geleceğini bilsem siparişleri sana verirdim.
Tırnakları uygun ama bir köstebek için burnu fazla yukarıda.
Seninki de bayağı keskinmiş.
Kokuşmuş olana karşı hassas diyelim.
Ne istiyorsun?
Çok basit. Senin için yaptıklarımın karşılığını.
Sen beni çok şaşırtıyorsun.
Öyle mi? Nedenmiş?
O kadar hırslı, o kadar doyumsuzsun ki.
Biliyor musun? Kendimi birden ayna gibi hissettim. Karşımda da öz eleştirisini yapan Mithat Demircan.
O halde şimdi de ben aynı olayım ve sen öz eleştirini yap. İstediğin kadar geçmişe gidebilirsin, rahat ol.
Geçmişim hakkında ne biliyorsun?
Ne varsa onu. Aynalardan kaçmak için fazla güzelsin, kendine haksızlık etme.
Birbirimizin aynası olduğumuza göre işbirliği yapmamız en güzeli. Ne de olsa seninle benzer şeyleri istiyoruz.
Hala o evde yaşıyor olman bile büyük şans.
Orası benim evim.
Di. Sanırım senin sevmediğin bir milattan önce.
Geçmişimi mi araştırıyorsun?
Bu benim başarımın sırrı. Kimine çalışacağımı çok iyi bilmek.
Özellikle de çalışacağın kadınları.
Neden öyle bakıyorsun?
Affedersin, dalmışım.
Ne gibi tadilatlar yapacağın konusunda mı?
Tadilat mı? Yüzünden bahsediyoruz. Hiç korkmuyor musun?
Doktoruma güveniyorum.
Sahra,
Evet.
bu ameliyat konusunda bu kadar ısrarlı mısın?
Evet.
Sahra, bak.
Biliyorum. Riski göze alıyorum. Şu hale bak. Hastası doktoruna cesaret veriyor. Yanlış biliyorsun doktor. Hastalar doktorlarından korkar.
Bir şey itiraf edeyim mi? Meslek hayatımda ilk kez ellerimin titremesinden korkuyorum.
Merhaba Metin.
Nasılsın?
Bomba gibi.
İmha gücü yüksek bir bomba. Hüseyin, biraz konuşabilir miyiz? Görüşürüz. Sana bir şey göstermek istiyorum. Şuna bak. Şu fotoğrafa iyice bir bak.
Kim bu?
Bu sabah getirdiler. Yanmış. Tanınmayacak haldeydi. Sence de Sahra'ya benzemiyor mu?
Ama bu suç Metin.
İşleyeceğimiz ilk suç olmayacak Hüseyin. Onu daha ne kadar saklayabiliriz? Öyle ya da böyle İstanbul'a dönecek. Ama yasal, ama yasa dışı yoldan.
En kestirme yolda yasa dışı olana.
Eğer burada kalırsa daha büyük suçlar işleyecekmişiz gibi geliyor Hüseyin. En azından birbirimize karşı.
Ama bu olmaz.
Gitmek istemiyor muydun?
Ben
Bu her şeyi kolaylaştıracak.
Her şeyim.
Sahra.
Benim için yeteri kadar tehlikeyi göze aldın. Artık daha fazlasına izin veremem.
Sahra. Gitmek istemiyor musun?
Başını belaya sokmak istemiyorum.
Sadece bunun için mi?
Buraya evliliğimi ve mutluluğumu sorgulamak için gelmiş olman beni şaşırttı Nil.
Neden? Sen de bizim ailemizden sayılırsın, öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Eğer ailemden birilerinin zarar göreceğini hissedersem, onu uyarmak da vazifemdir.
Ne demek istiyorsun?
Ne istiyormuş?
Sence?
Bilmem. Sana bir şey ima etmeye çalıştı herhalde. Nil gibi bir yılan açık konuşmaz, tıslar. Sen açık açık sorsaydın.
Sordum. Bilmem gereken bir şey mi var? Ne hakkında?
Çiçeği burnunda eşim Pelin'le Mithat'ın çevirdiği dolaplar hakkında.
Dolap mı? Çok komik. Hisse konusunu kastediyorsa...
Üzülme, senin benden gizlin saklın olmadığını, Mithat'la hisseler konusundaki işbirliğinizden haberim olduğunu söyledim.
Aha, işi çözmüş ha.
Evet, Sinan'ı ekarte etmeye çalıştığımızı anlamış.
Demek Sinan'ı ekarte etmeye çalışıyorsunuz.
Babam bugünleri görseydi vefakar dostunu.
Hepimiz Atom'un iyiliği için çalışıyoruz.
Bence önce kendi iyiliğin için bir şey yap. Ve karını hemen boşa.
Niçin?
Mithat'la işbirliği yaptığım için mi? Hak ettiğim yer için savaştığım için mi?
Sence aralarındaki bu işbirliğinin nedeni ne olabilir?
Ne demek istiyorsun?
Yok yok, karı koca arasına giremem. Bana düşmez.
Sence ne demek istedi?
Ah, saçmalıyor. Aklı sıra ortalığı karıştıracak. Blöf yapıyor işte. Sen de biliyorsun Mithat'la ne gibi bir ilişkim olduğunu. Bu bir çıkar kesişmesi.
Ben de çıkarlarınızın kesiştiği kavşağa giden yolu soruyorum.
Ne söylemeye çalışıyorsun İlhan?
O halde daha net bir soru sorayım Pelin. Mithat'la yattın mı?
Ne?
Yattın değil mi?
Tabii ki hayır. Nil'in blöfünü görmüş olamazsın.
Gördüm. Onun kağıtları daha iyiydi.
Ha, unutmadan. Bunu Pelin'e verir misin? Nasıl olmuşsa olmuş, Mithat'ın yatağına düşürüvermiş.
Yattın onunla.
İlhan hayır. İlhan? Nen var? Dur! İlhan dur! Aa İlhan!
Vay be. Sanki bir kara delik o çevrede kim varsa bulup içine çekiyor. Ona söyleyecek miyiz?
Bilmiyorum.
Bence ameliyat öncesi kızın moralini bozmayalım.
Doğru. Haklısın. Ama eğer bu haberi duyarsa belki de
Ha, ameliyattan vazgeçer ve burada kalmaya karar verir. Evlenirsiniz, çocuklarınız olur değil mi?
nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu bilmesi gerek. Nasıl olsa er ya da geç öğrenecek.
Oo, kimler gelmiş? Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
Aa, lütfen yine ameliyat riskleriyle ilgili briefing dinlemek istemiyorum.
Babam gibiydi. Onu da kaybettim işte. Her şeyi, her şeyi kaybediyorum.
Kaybettiklerini geri getiremeyiz. Ama bundan sonrakileri korumak senin elinde Sahra. Öncelikle de kendi hayatını.
Açıkçası bu ölümleri biraz dikkat çekici bulduk.
Sahra,
Kaygılarınıza hak veriyorum. Bunun da bir kaza olmadığından eminim.
ölümün kol gezdiğini bile bile oraya gidemezsin.
Ölümün kol gezdiği bir yerde kızımı tek başına bırakamam. Hoşça kal.
C'est le temps de partir. Time to go. Time to go. Time to go.
Okay, calm down. I'm just a tourist, not a deaf.
Artış görüyor. Sokak çocuklarını suça iten nedenler de Bakanlar Kurulu'na sunulan bilgiler arasında yer aldı.
Başkentteki gelişmelerden sonra tekrar İstanbul'a dönüyoruz. Sırada üzücü bir haber var sevgili izleyiciler. Altın Tohum şirketinin üstünde dolaşan kara bulutlar bir türlü dağılmak bilmiyor. Atom Genel Müdür Yardımcısı Pelin Hisar ve Hukuk Müşaviri İlhan Kale dün geçirdikleri trafik kazası sonucunda hayatlarını kaybettiler. Bugün öğle namazını takiben yakınlarının ve şirket çalışanlarının da hazır bulunduğu bir törenle toprağa verildiler.
Ve herkesin başı sağ olsun. Pelin Hanım'la İlhan Bey'in yanımızdan zamansız ayrılışı hepimizi üzdü. Onlara Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum.
Hatırlanacağı gibi Atum Yönetim Kurulu Başkanı Fahri Evliyagil'in ardından kurul başkanlığına getirilen kızı Sahra Evliyagil de yakın zamanda hayatlarını yitirmişlerdi.
Güzellik uykusuna hazır mısın?
<laughs> Siz uyuttuktan sonra.
Biz değil. Buraya mı uyutacak?
Si tu es prête, on y va.
Hazırsan uçuralım diyor.
Evet. Görüşmek üzere.
Est-ce qu'il y a quelque chose qui ne marche pas?
Sa tension est élevée, mais je ne sais pas pourquoi.
Bizde bir anormallik yok.
Sinan, Sahra'nın ölümü, onun ölümü seni sevindirdi mi?
O ölmedi. Öldürüldü.
Neler saçmalıyorsun sen?
Bana oyun oynama Nil.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek şimdi bu? Öldürüldüğünü nereden biliyorsun?
Gözlerin ruhunu saklayamıyor.
Yani Sahra'yı ben mi öldürdüm?
Şeytanın kod adı. Melek olsaydı ne komik olurdu değil mi?
Elinde kanıtı varmış gibi konuşuyorsun.
Sen ayakta bir kanıtsın. Bu eve geldiğin günden beri Sahra'yı öldürmek istediğini biliyordum. Sabahın köründe kalkıp her şeyi ayarladım. Daha turizm bürosu bile açılmamıştı.
Neden iki arabayla çıkıyoruz?
Çölde neyle karşılaşacağımız belli olmaz. Buradaki safari kurallarına göre en az iki arabaya izin veriyorlar. Hiçbir zaman tek jiple safariye gidilmiyor.
Madem onu öldüreceğimi biliyordun, neden engel olmadın? Neden karınla aynı jipte değildin ha?
O jipe binseydim Sahra gibi ölmüş olacaktım da ondan.
Bunu nereden biliyordun?
Safari için turizm bürosuna gittiğimde anladım.
La tension est élevée à 220. Son pouls est 40.
Neler oluyor ya?
Anlamıyorum, bizden değil.
Beyinde bir sorun olmasın.
Tomografi temizdi. Göz bebeklerini kontrol et.
Anizokori var.
Eğer Sahra'yı ben öldürdüysem sen de göz yumdun demektir.
Sahra'yı seviyordum.
Öyleyse beni bu eve almak için neden uğraştın? Sahra'nın yanında olmam için neden çabaladın?
Kes sesini!
Elini pisliğe bulaştırmadan karından kurtulmak istiyordun değil mi?
Sus dedim. Kapa çeneni!
Bir gün bunu yapacağımı biliyordun.
Anevrizma olmasın.
Olabilir. Bir an önce toparlayıp doğru tomografiye.
Hüseyin, korkuyorum.
Korkacak vaktimiz yok. Acele et. Sütü.
Sahra'nın emir verdiği ikinci adam olamazdım.
Biliyorum.
Yüreğim. Yüreğim Sahra için atıyordu. Ama...
Ruhunun karanlık tarafı yüreğini örttü.
Evet.
Benim gibi.
İçimde bir iblis uyuyor.
Benim de.
Hiç uyanmasını istiyorum ama olmuyor.
Biliyorum.
Nil. Nil, kendime bağışlayamıyorum.
Üzülme. Ben seni bağışladım. Şimdi sen de beni bağışlayacaksın. Yaşamak için buna mecburuz. Evlen benimle. Başka çaren yok. Çünkü bizi birbirimize Sahra'nın hayaleti bağlıyor. Hem de sımsıkı.
Daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk.
Tamam. Bir şey kalmadı zaten.
Elle est dans un état critique. On peut la perdre à tout moment.
Buna izin vermeyeceğim. İpek için yaşa Sahra. Kızın için yaşa.